Ama bir şey söyleyeceğim. Hakaretin zevki de çok ayrı, biliyor musun? Saçmalama delisin sen.
<laughs>
Bıdırık dedim. Bıdırık. Hangi anlarda bıdırık diyorsun? Çünkü gerçekçi bir tespit olabilir.
<laughs>
Bir durum komedisi olabilir.
<laughs>
Dedim neyse sonunda 3 tane iyi var en azından.
<laughs>
<laughs> Oğlum komik değil mi bu ya? Şaka yapma bana.
Oğlum Twitter'daki hani sevgilim 3M ya, buna da gönderme yapıyor. 3 tane i var hani annesi iyi.
Tam da komik değil ki bu.
<laughs> Kanka aç izleyelim, devam.
Hemen cevap verdi babası.
<chuckles>
Öyle bir şey olmuyor yani, geceleri gizlice evden kaçıp insanlara sokakta şakalar yapmıyorum yani.
Yerine.
O yüzden bu önemli bir kriter, anladın mı? Partnerin senin ne iş yap, meslek tanımını bilmesi lazım.
<laughs>
Bu güzel yani. Gülşen'in kocasına hep soruyorlar. Gülşen'in kıyafetleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz falan. Adam ne düşünecek? Muhtemelen karısının bir popstar olduğunu farkındadır. Ya şöyle evimizin önünde bir dut ağacı vardı. Oraya çıkıp türkü söylerdi. Bu çok genel bir kriter. Yani evimin önündeki ağaçta türkü söylemeyenle olmaz. Yani <laughs> öyle bir şey diyemez. Ama yaşlılara bak, hep sorduğumda kriterler çok genel. Yani anneanneme soruyorum, dedemle.
<laughs>